Ekrana getireceğimiz ilan işte bu gerçek değerli izleyenler. Bakınız, buyurunuz işte. Yerle bir olmuş hocam. Yeni bina. Buyurun. Bir sene önce yapılmış. Ölümünüzü 2 milyon 850 bin liraya satın alabilirsiniz değerli izleyenler. Bu ilana göre ne yazık ki bu kadar acı konuşuyor olacağım. 2 milyon 850 bin liraya daire satılan bu bina işte ölümünüzün bedeli. Hangi müteahhit yaptıysa, hangi mühendis yaptıysa hepsi ortaya çıkacak.
Kim onay verdiyse.
Kim onay verdiyse bir sene. Bir sene. Yeni binalar da çok konuşuluyor değerli izleyenler. Sözde depreme dayanıklıydı. Birinci sınıf malzemelerle inşa edilmişti. Böyle reklam edilmişti. Bu özellikleri nedeniyle de fiyatı 3 milyon liraya kadar çıkan dairelerin bulunduğu o bina saniyeler, bakın saniyeler içinde yerle bir.
Değerli vatandaşlarımız, öncelikle yaşanan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Hem kamuoyuna hem de depremde mağdur olan vatandaşlarımıza çok kısa bir bilgide bulunmak istiyoruz. Bu durum tabii işini ehliyle yapan müteahhitler ve yapıların yıkılmasındaki tüm sorumlular için değil, bazı fırsatçı, ahlaksız, gözü paradan başka bir şey görmeyen kişiler için geçerlidir. Kural olarak müteahhitler gerekli özenin gösterilmemesinden ve ruhsata aykırı şekilde bina inşa etmesinden doğan zararlardan sorumludurlar. Türkiye gibi deprem riskinin yüksek olduğu bir ülkede bu olgunun gerektirdiği kurallara uygun olarak yapılaşma gerekmektedir. Bu kapsamda müteahhitler kolon ve kirişlerin bağlantısında sorun olması, etriye demirinin eksik kullanılması, beton kalitesinin düşük olması, yıkanmamış deniz kumu kullanılması, kolonların gereğinden fazla kısa olması yahut ucuz işçilik gibi sebeplerle meydana gelecek tüm hasarlardan sorumlu olacaktır ve olması gerekmektedir. Bu sebeple müteahhitin hukuki sorumluluğu ve cezai sorumluluğu olmalıdır. Tabii ki de her şey uygun olarak yapması halinde yine de deprem gibi bir yıkım nedeni olursa herhangi bir sorumluluk söz konusu olmamalıdır. 2023 yılında veya birkaç yaşındaki yeni yapıların yıkılmasındaki tüm sorumlular tek tek tespit edilip yargılanmalıdır.